Arkadaşlar biraz bekledikten hemen sonra gördüğünüz gibi 2,65 dolarımız yani 85 TL'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza gelmiştir. Selam dostlar, ben Lazy, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım yepyeni bir para kazanma sitesiyle tekrardan karşınızdayım. Dostlarım sitenin ismi ne11.kim dostlarım. Böyle bir Ponzi çıktı dostlarım. Bu sitede Ponzi sistemiyle çalışan bir sitedir. Şimdi dostlarım bu sitede nasıl kendinize para kazanabilirsiniz ve çekebilirsiniz sizlere anlatacağım ve göstereceğim. Sizlerin de anlaması için videoyu ileri sarmanın dikkatlice izlemeniz gerekiyor dostlarım. Şimdi sizlere de dostlarım bu direkt sitenin linkini açıklama kısmına verdim. Tıklıyorsunuz. Sizlere arkadaşlar direkt site atıyor. Sizlere kayıt kısmına atıyor arkadaşlar. Kayıt kısmında sizlerden sadece bir tane e-posta istiyor ve şifre istiyor. Siz ikisini yazıyorsunuz. Sonra buradan üye olmaya tıklıyorsunuz ve direkt hesabınız açılıyor. Yukarıdan da arkadaşlar diliniz eğer İngilizce ise Türk seçebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Şimdi ben hemen açtım hesaba giriş yapıp geliyorum. Dostlarım site giriş yaptıktan sonra bizlere böyle duyuru karşılıyor. Siteden nasıl para kazandığınızı en ayrıntılı detaylarına kadar yazıyorlar. Gelip buradan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Gelip bakabilirsiniz. Ben okudum. Şimdi dostlarım bu sitede diğer puan siteleri gibi VIP mantığıyla çalışıyor. VIP 1'den arkadaşlar VIP 10'a kadar VIP seviyeleri var. Bu VIP seviyeleri de sizlere günlük kazançlar sağlıyor. Ben kendime VIP 1'i aldım arkadaşlar. Bu VIP 1 bana günlük 2,65 dolar kazandırıyor dostlarım. VIP 2 bizlere günlük 19 dolar kazandırıyor. VIP 3 bizlere günlük 49 dolar kazandırıyor. VIP 4 bizlere günlük 145 dolar kazandırıyor. Böyle böyle arkadaşlar VIP seviyeleri arttıkça günlük kazancınız da artıyor. Buradan kapalıya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakın dostlarım gördüğünüz gibi zaten burada da hemen görev salonunda bakın ana sayfada dostlarım. Burada zaten VIP seviyelerin günlük kazançları yazıyor. Bu siteler arkadaşlar puan sistemiyle çalışan bir sitelerdir. Eğer geleceksiniz riski göze alın yani. Ama ben kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum, haberiniz olsun dostlarım. Şimdi dostlarım siz de kendinize bir tane VIP seviyesi almak istiyorsunuz ama ilk önce yatırım yapmanız gerekiyor. Yani maalesef yatırım yapmadan alamıyorsunuz VIP seviyeleri. Ben arkadaşlar kendime 8 dolarlık bu VIP 1'i satın aldım. Bu VIP 1 8 dolarlık arkadaşlar, gördüğünüz gibi toplam bakiye olarak 8 dolara yükledim ve kendime bu VIP 1'i aldım arkadaşlar. Şimdi siz de kendinize herhangi bir tane VIP seviyesi satın almak istiyorsunuz ama ilk önce arkadaşlar ona göre bir miktar yatırmanız gerekiyor. Buradan hangi VIP seviyesini satın alacaksınız arkadaşlar, fiyatlarına bakıyorsunuz. Mesela diyelim ki VIP 1 almak istiyorsanız VIP 1 8 dolarlık ya da VIP 2 almak istiyorsanız VIP 2 57 dolarlık vesaire vesaire, yani diğer VIP seviyelerine de bakabilirsiniz almak istiyorsanız. İlk önce nasıl alacaksınız? Mesela hemen ben kısmına tıklıyorum. Yeniden şarj tıklıyorum dostlarım ve bizlere bir kripto adresi veriyorlar. Bu adresi kopyalıyorsunuz ve kripto hesabımıza giriyorsunuz dostlarım. TRC20 üzerinden dostlarım bu adrese bir miktar atıyorsunuz. Bakın bir miktar atıyorsunuz. Ne kadar atacağınızı bilemem. Çünkü hangi VIP seviyesini alacaksınız ona göre bir fiyat var. Onun fiyatını atıyorsunuz buraya. Attıktan sonra gelip şarj işlemi tamamına basıyorsunuz. Ve yaklaşık 3-5 dakika içerisinde de en fazla 10 dakika içerisinde hesabınız yatırımcılar geliyor. Geldikten sonra dostlarım burada toplam bakiye olarak gözükecektir. Haberiniz olsun. Gözüktükten sonra VIP kısmına tıklıyorsunuz dostlarım. VIP kısmına tıkladıktan sonra şimdi aç'a tıklayıp oynamaya tıkladıktan sonra istediğiniz VIP seviyesini satın alıyorsunuz. Satın aldıktan sonra arkadaşlar etkili diyecektir. Benim gibi bakın benimki etkili diyor. Etkili dedikten hemen sonra dostlarım Bunu satın almış oluyorsunuz ve arkadaşlar bu VIP seviyesinden her gün günlük kazanç alabiliyorsunuz. Görev kısmına tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar günlük kazancınız var gördüğünüz gibi. Tamamlaga tıklayayım arkadaşlar. Tamamlaga tıkladıktan sonra 24 saatte bir arkadaşlar Loan'a geldikten sonra tamamlaga basıp arkadaşlar bu günlük kazancımı her gün bir defa alabiliyorum. Aldıktan sonra ben kısmına tıklıyorum dostlarım. Burada geri çekilmek var. Geri çekilmeye tıkladıktan sonra buradan da arkadaşlar çok güzel bir şekilde paramı çekebiliyorum. Para çekme limiti 1 dolar arkadaşlar. Her gün bir kez para çekebiliyorsunuz. Hemen ben buraya 2,65 yazıyorum. Buraya da arkadaşlar hemen Tron adresimi yapıştırıyorum. Buraya da şifremi yapıştırıyorum. Onaylamaya tıklıyorum arkadaşlar. Onaylamaya tıkladıktan sonra gördüğünüz başarılı bir şekilde paramız şekilde arkadaşlar. Birazdan paramız kripto hesabımıza gelecektir. Size böyle güzel bir şekilde paranızı kazanıp arkadaşlar çekebiliyorsunuz. Bu sitelerin ne zaman kapanacağı belli değildir arkadaşlar. Girecekseniz de riski göze alın. Ben kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum, haberiniz olsun yani. Şimdi dostlarım altta da takım kısmı var. Takım kısmında davet linki var. Bakın kopyala var. Kopyalaya tıklıyorsunuz ve davet linkini kopyalıyorsunuz ve bu davet linkini arkadaşlarınıza atıyorsunuz. Ve arkadaşlarınız bu davet linkinize tıklayıp siteye kayıt olurlarsa ve siteye yatırım yaparlarsa dostlarım onlardan da kazanç sağlayabiliyorsunuz. Komisyon kazancı alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Yukarıda da bakın kulaklık işareti var arkadaşlar. Kulaklık işaretine tıklarsanız bakın burada Telegram kanalları var ve müşteri hizmetleri var. Bir sorun çıkarsa yazabilirsiniz ya da isterseniz Telegram kanallarına katılabilirsiniz. Sizin keyfinize bağlı dostlarım. Benim diyeceğim bu kadar da arkadaşlar. Yani sitenin arayüzü böyle ve böyle para kazanıyorsunuz dostlarım. Resmi site değildir aslında yani, haberiniz olsun yani dostlarım. Bunlar puan siteleri. Yani girecekseniz riski göze alın. Ben kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum, haberiniz olsun dostlarım. Her neyse hemen ödevimiz gelsin arkadaşlar ve videoyu güzel bir şekilde bitirelim. Arkadaşlar biraz bekledikten hemen sonra gördüğünüz gibi 2,65 dolarımız yani 85 TL'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza gelmiştir. Benim diyeceğim bu kadar da arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim ve böyle videolardan da haberdar olabilirsiniz dostlarım. Her neyse hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.